Mimari demiştim, hatırlayacaksınız. Buyurun geliyor. İstanbul'da Yıldız Hamidiye Camii, Saint Antoine Kilisesi, Pertevniyal Valide Sultan Camii gibi örneklerine rastlanan mimari türüdür.
Mimari türü.
Dünyada da işte Notre Dame galiba değil mi? O en ünlüsü o.
Gotik.
Nedir?
Gotik.
Gotiktir. Gayet güzel. Uçtu gitti mi? Gitti. Sizin de kasanızı aldı, 1600 puana taşıdı. Pek güzel oldu. Buyurun yenisi. Fransızca kökenli bir kelime. Uğur getireceğine inanılan şey. Birçok şey için kullanılabilir bu. Belki anahtarlığınıza taktığınız küçücük bir oyuncak.
Uğur getireceğine.
Belki bir kulübün, kurumun simgesi olan bir figür.
Evet.
Belki de arkadaş grubunuzdaki sempatik bir insan.
Şans getirecek. Şans.
O bizim nokta noktamız. Şu ayıcık var ya, bizim nokta noktamız. Alalım mı harf?
Of, alalım.
Aldık bir harf. M harfiyle başlıyor. Nedir efendim?
Maskot mu? Maskot.
Maskottur efendim. Zor muydu maskot?
Aklıma gelmedi başta.
İnsanın kafasını karıştırabilecek bir kelime o. Hakikaten öyle. Tanımlamayı kullandığınızda sıkıntı yaratabiliyor. Bunu bildiğimiz için arkasından gelen soruyu çok kolayından hazırladık.
Teşekkür ederim.
Buyurun gelsin. Delik açmak.
Delmek değildir herhalde.
Tövbe yarabbim.
Delmek mi?
Vallahi olmuş öyle bir şey. Yenisi gelsin, daha da rahatlayın bakalım. Şöyle bir soru. Uzmanlık veya uzmanlaşma anlamında Arapça bilmiyorum.
İhtisas. İhtisas.
İhtisas 700 puan daha. Aynı hızı görmek istiyorum efendim. Hiç bozmayın. Buyurun geliyor sorunuz. Klasik erkek pijamalarının desenini nitelemek için.
Çizgili mi? Neydi bu?
Dur bakalım.
Çizgili oluyor aslında. Evet ama klasik
Çizgili erkek pijaması kullanılır ama daha yaygın kullanılanı var.
yok. Erkek pijaması.
O klasikler hani. Zamanında pikniğe de onunla gidilirmiş.
Ay, sürem de gidiyor.
Üstte atlet.
Kaç harf almıştım ben? Bir tane daha mı alsam?
Şu ana kadar 3 tane aldınız. 5 tane daha alabilecek durumdasınız.
Bir tane alayım o zaman.
Aldık bir tane. Oh, ilki gelecek diye çok korktum. Çünkü sizi biraz şaşırtırdı.
Ay.
Böyle nasıldır hani çizgi değil de biraz daha kalın kalındır onlar. Mavi beyaz, mavi beyaz.
Beynim durdu şu an, basiret bağlanması oldu.
Formalar için de kullanılmıyor muydu bu tabir? Evet, formalar için de kullanılır. O hani böyle çizgili değil de hani böyle.
Ben bir harf daha alayım, sürem gidiyor.
Aldık bir tane daha.
K'den sonrası ek kısmı.
Klasik erkek pijamaları mı?
Tıpkı çizgili gibi ek kısmı. K'den sonrası.
Çubuklu mu? Ne ki bu?
Bilmiyorum, siz söyleyin.
Çubuklu mu? Hayatımda böyle bir şey duymadım.
Çubuklu.
<laughs> Çubuklu pijama.
Deseydim İstanbul'da bir semt.
Bilirdim.
Gerçekten mi? Kafanızı karıştırırım diye korktum yahu.
Evet yani. <laughs> Yok neyse.
Buyurun yenisi gelsin. Damlacıklar, tanecikler durumunda azar azar yağan yağmur veya kar.
Lapa lapa mı?
Hoppa, azar azar.
Azar azar. Çise çise değil.
Damlacıklar. Tek kelime bir defa.
Sürem gidiyor.
Evet, alalım mı harf?
Alalım.
Alalım. Böyle damlacıklar, tanecikler.
Aa,
Yani yağmur ne yapıyor?
sepet. Aa, ne yapacağım ben şimdi?
<laughs> Bir tane daha alalım.
Alalım.
Aldık bir tane daha, durduralım ama. Çok güzel yerden geldi. Bulursunuz siz bunu.
Damlacıklar, tanecikler durumunda azar azar yağan yağmur veya kar.
Kar. Ne derler mesela?
Bulamayacağım.
Yağmur ne yapıyor derler. Yağmur yağmıyor da yağmur
Serpiş. Bu kaç kelimeydi?
tek kelime.
Tek kelime serpişmek ne bu?
Hadi ekin değiştirin. Yağmur serpiştiriyor. Kar serpiştiriyor.
Serpilme.
Serpilme demezler ona.
Aa,
O yağış için. Ne derler? Eki lazım.
serpiliş.
Serpiliş değil ya, o ne öyle?
<laughs> Ah, gitti. Damlacıklar, tanecikler, azar azar.
Ya kökünü buldunuz, eki kaldı geriye.
Serpil. Yapamıyorum. Allah kahretsin ya.
Kahretmesin canım, o kadar da değil.
Tüh o zaman.
Serpildi.
Tüh.
Çok güzel gelmiştik buraya kadar. Bir alkış daha rica ediyoruz. Bir